Çözülen bir yün yumağı akıp giden günlerimiz. Mezar taşlarından suskun, telaşsız, sessiz, sitemsiz. Savrulan yapraklar gibi akıp giden günlerimiz. Cenaze törenlerinde telaşsız, sessiz, sitemsiz. Bir suçluyu aklar gibi akıp giden günlerimiz. Sanki bir sır saklar gibi telaşsız, sessiz, sitemsiz. Doğmayan şafaklar gibi akıp giden günlerimiz. Haksız ittifaklar gibi akıp giden günlerimiz. Bir kitaba başlar gibi, koşarken yavaşlar gibi, düşen arkadaşlar gibi akıp giden günlerimiz. Günlerimiz adını taşıyan bu şiir Nihal Atsız'ın oğlu Yağmur Atsız'a aittir. Türkçü şair ve yazar Nihal Atsız, Türk komünistleriyle giriştiği polemiklerle tanınır. Sabahattin Ali ile baş edemeyince onu düelloya çağırmış ve bu dünyada ikimizden biri fazla diye naralar atmıştır. Daha sonra post yüzünden kendi kampındaki arkadaşlarına da kancayı takmış ve onları alt etmek için kökenlerini kurcalamıştır. Çoğu arkadaşını Çerkez, Arnavut, Boşnak, Pomak olarak itham etmiş ve camia içinde işlerini bitirmiştir. Atsız, ölümü çok yakınında hissettiği bir gün oğlu Yağmur'a vasiyetname biçiminde bir mektup yazar. Tengri'nin onun canını almak için 34 yıl daha bekleyeceğinden habersiz oğlu Yağmur'a şu öğütleri verir. Yağmur oğlum, bugün tam 1,5 yaşındasın. Vasiyetnameyi bitirdim, kapatıyorum. Sana bir resmimi yadigar olarak bırakıyorum. Öğütlerimi iyi tut, iyi bir Türk ol. Komünizm bize düşman bir meslektir. Bunu iyi belle. Yahudiler bütün milletlerin gizli düşmanıdır. Ruslar, Çinliler, Acemler, Yunanlılar tarihi düşmanlarımızdır. Bulgarlar, Almanlar, İtalyanlar, İngilizler, Fransızlar, Araplar, Sırplar, Hırvatlar, İspanyollar, Portekizler, Romenler yeni düşmanlarımızdır. Japonlar, Afganlılar ve Amerikalılar yarınki düşmanlarımızdır. Ermeniler, Kürtler, Çerkezler, Abazalar, Boşnaklar, Arnavutlar, Pomaklar, Lazlar, Lezgiler, Gürcüler, Çeçenler ileriki düşmanlarımızdır. Bu kadar çok düşmanla çarpışmak için iyi hazırlanmalı. Tanrı yardımcın olsun. Bu mektup yazıldığında 1,5 yaşında olan Yağmur, büyüdüğünde komünist bir şair olacak, Türkiye'yi terk edecek ve düzenini Almanya'da kuracaktır.
Çözülen bir yün yumağı, akıp giden günlerimiz, mezar taşlarından suskun, sessiz sitemsiz. Savrulan yapraklar gibi akıp giden günlerimiz, cenaze törenlerinde sessiz sitemsiz. Savrulan yapraklar gibi akıp giden günlerimiz, cenaze törenlerinde
sessiz sitemsiz. Bir suçluyu aklar gibi akıp giden günlerimiz, sanki bir sır saklar gibi sessiz sitemsiz. Bir kitaba başlar gibi,
koşarken
yavaşlar gibi,
ölen arkadaşlar gibi
sessiz sitemsiz.
Bir kitaba başlar gibi, koşarken yavaşlar gibi, ölen
arkadaşlar gibi sessiz sitemsiz.
Sessiz sitemsiz.